Ee, kötü abi be.
Alım satım. He?
Kötü geçti bizim için kurban.
Yapma be.
Vallahi Arife olsa da belli yani, her şey belli.
Arife günü bugün. Kaç hayvan gittin, kaç tane sattın?
Üç hayvan gittim, üçü de duruyor.
Yapma ya.
Vallahi.
Kaça para istiyorsun?
Kaçar para istiyorum hayvanıma göre yüz on lira, yüz on beş lira, yüz yirmi lira istiyorum ama alıcı yok. Elimi tutan olmadı.
Soran var mı soran?
Soran var ama boş boş sorucu.
Öylesine, öylesine soruyor.
Öylesine.
Belli olur zaten.
Ya alıcı yok yani, elimi tutan yok.
Elini tutmadı mı tabii.
Evet.
Sorucu oluyor.
Sorucu. Soruyor, geçiyor adam. Üç hayvan getirdim, üçü de duruyor.
Vay. Peki satılmazsa hayvanına geri mi götüreceksin yeniden yine? Bakacağım mı? Kesime mi veriyoruz? Ne yapıyorsunuz bu satılmayan hayvanları?
Vallahi malımızdır, geri götüreceğiz, bakacağız.
Ya malı ha, bakıyorsunuz mu? Kasaba mı veriyorsunuz?
Ya birkaç ay geçti.
İnek mi yapıyorsun? Seninkiler düve ya. İnek mi yapıyorsun?
Ya inek yapayım da her hayvan inek olmuyor.
Ha.
Her hayvan inek olmuyor mesela, mecburen kestirmemiz gerekiyor.
Ha.
Mesela şu angus inek olmaz, süt yapmaz.
Ha. Süt damarları bunun ona göre diyorsun.
Mesela. Ya tabii sütü yok.
Sütü yok.
Mesela mecbur e, birkaç ay bakacağız, keseceğiz mesela.
Siz tabi hayvancısınız, bilirsiniz. Bunu kasaba satamazsan kasaba kestireceksin.
Mecbur ve mecburen kestireceğiz kasaba.
Ete, etine gidecek öyle.
Evet, evet, etine gidecek.
İnşallah satılır. İnşallah Allah rast getirir.
İnş, İnşallah maşallah'dan olmuyor abi be.
Biri tutar elinde. <laughs> Ne diyeyim abi? Ne diyeyim?
İnşallah maşallah'dan olmuyor.
<laughs> Diyecek bir şey yok.
Yani görünen gözde kılavuz istemezmiş.
<laughs> Evet.
He?
Evet sayın.
İster mi?
İstemez abi, doğru söylüyor.
İstemez abi.
Yani siz
Maşallah'dan inşallah'dan pek yürümüyor bu işler.
nasıl yürür abi?
İc, ya icraat olması lazım yani.
Abi nasıl yürür? Ne gibi icraat bekliyorsun abi?
Ya ne gibi icraat? Yani
Ne istiyorsun abi?
ne istiyorsun ya?
Söyle burada abi.
Düzenlenmesi lazım yani bu iş nasıl? Yetkili kişiler bunları düzeltmesi lazım. Yani bir ay önce istikrar olması lazım kısacası bu işlerde.
Evet.
Ha, pahalılık olmasın, istikrar olsun.
Evet. Zam olmasın.
Zam olmasın, yeme de olmasın, yete de olmasın.
Hiçbir şeye zam olmasın.
Ama şöyle bir istikrar olsun.
Fiyat istikrarı olsun.
Olsun tabii canım, bir ay önce altın, şimdi mangır bile yapmıyor.
Evet. Doğru.
Ya biz pahalı olsun istemiyoruz. Vatandaş pahalıya yesin istemiyorum ben mesela.
Evet.
Ama şöyle bir düz çizgi de olması lazım. İstikrar olması lazım. Önümüzü hiç göremiyoruz. Bir ay önce zirvede hadi, hadi kurbanda daha güzel olur, daha iyi olur diye bir de kurbanlık yapmaya alışkanlığımız var.
Evet.
E, böyle de hüsran.
Evet.
on bin lira masraf var, on kuruş gelir yok. Yorgunluk diz boyu.
Evet.
Bizim işler, çiftçinin hali böyle yani.
Evet.
Yem düşmedi, mazot düşmedi, gübre düşmedi.
Evet.
Düştü mü?
Düşmedi.
Düşmedi.
Düşmedi. Çıktı düşmedi.
Çıktı, düşmedi.
Çıktı düşmedi. Evet.
Öyle yani. Bunlar bir gerçek yani.
Evet sayın abicim gel.
Ben de geleceğim baba. İnşallah'la maşallah'la olmuyor yani.
Evet.
Bak iki, iki buçuk yıldan beri ben bu hayvanlara bakıyorum.
Evet maşallah.
Umutla, umutla.
Güzel bakmışsın. Umutla mı bakıyorsun?
Ya umutla bakıyorum tabii.
Bugüne bugüne getiriyorsun.
Hem de gece gündüz.
Öyle sekizde dokuzda gidip de beşte paydos yok.
Evet.
yedi yirmi dört.
Evet.
Kimi ahıra yıkılıyor, kimi yardan uçuyor, kimi hasta oluyor. Yani öyle olmaz mı canım?
Zayiat, zayiat oluyor.
Kimi doğumda ölüyor.
Zayiatı da var. Firesi tabii muhakkak her işin bir firesi olur.
Ee, anası da ölüyor, danası da ölüyor.
Peki buradan yetkililere bir şey söylemek ister misin bu iş, bu işlerden dolayı?
Öyle yetkililere bir şey söylemek, niye söyleyeyim ben yetkililere?
Ne demek istersin yetkililere?
Yetki, herkes biliyor yani bunu. Bak bir ay önce altındı mesela, bir buçuk ay önce altınmış yani. Ama biz bilememişiz. Bak bugün de mangır bile değil.
He. Şimdi bu istediğin fiyata satılırsa bu kazancın olur mu? Yani sen istediğin fiyata satarsan bu hayvanı kazancın var mı?
İstediğin fiyata, istediğin fiyata satma ihtimali zaten sıfır. Sen bana o soruyu yöneltin ama öyle istediğin paraya sat, öyle bir dünya yok abi.
Öyle bir dünya yok diyor. Ha, anladım.
Biz e, zararına bile vereceğiz, cüzü zarara ama alacak adam yok. Hadi bul bakalım sen bir tane alacak adam.
Zararına bile alacak adam yok.
Var mı? Sen pazar yerinde geziyorsun.
Bilmiyorum, soruyorum sana.
Ben de hep sen bana soruyorsun. Ben de sana soruyorum.
Ya ben, <laughs> ben gazeteciyim, sorarım.
He? Ya
Benim işim o. Soracağım. Ya bilgi alıyorum.
ben de sorarım. Ben de halkım. Ben de sorarım.
Sor tabii, sorabilirsin.
He, sorarım. Ben de halkım.
Tabii soracaksın.
He?
Cevabı senin de vermen gerek.
Tabii canım.
Tabii.
Hadi sen de inmişsin hayvan pazarına. Ben de hayvan pazarındayım.
Tabii. Tabii, tabii.
Sen gazeteci olabilirsin.
Nabzını tutuyoruz pazar yerinin.
Nabzını tutayım da hadi bul bir tane müşteri.
Nabzını tutuyoruz.
Kaç, kaç tane satış gördün? Sor bakalım.
Ben.
Kaç tane satış gördün?
Ben mi? Kuzula'da gördüm. Büyük büyük hayvanda görmedim.
Kuzularda gördün ama kuzularda gördün ama onlar da zararına.
Yok. Kuzula'da gördüm. Ha, zararınadır bilemem.
Zararına tabii. Yani bu ya bugünün şart bugünün şartlarına göre
Ya tabii memnun değiller. Ya memnun değiller.
Yok hayır asla memnuniyet yok.
Ee, yani ama Kuzula'da var, satış var yani.
ya mecburen var.
Satma.
Ben bu, bu pazarı yivrindiliyim ama yirmi yıldan beri biliyorum ben bu pazarı.
Evet evet. Bilirsin canım, buranın insanı sen.
Biliyorum ben burada yirmi sene kuzu satmışım ben.
Tabii tabii tabii.
Ama böyle pazar görmedim.
Bu, bu pazar
Bu boş yerlere ben ağıl yapıyorduk biz. Ağıl ağıl.
evet.
Kaşa kotura çeviriyorduk. Dışarılara taşıyordu. Ama mal gene de satılıyordu ama benim dediğim yirmi yirmi beş sene önce. Yani kurban kesen adam yok demek ki.
Oo.
Bak kaç kuzu vardı? Aynı duruyor. Kurbandan vazgeçmiş vatandaş. Kesim.
Boğaz derdine düşmüş.
He?
Boğaz derdine düşmüş. Boğaz derdine.
Ee, öyle yani, öyle yani.
Ya kurbanlıkla pek iş olmuyor yani. Parası yok. Parası olan kesiyor da.
Demek, demek ki herkes yarını kurtarma derdinde. Yarından sonra ne olursa olsun. Ben öyle gördüm yani.
Evet. Evet, evet.
Sen ne öyle görüyorsun bilmiyorum.
Sen ne gördüysen odur.
Ben onu görüyorum.
Tamam.
Şu kuzu sabah da böyle hadi. Saat kaç?
Saat olmuş altı buçuk.
Evet.
Daha hala kaç kuzu gitmiş buradan ya?
Evet.
Mesela.
Evet, evet.
Sınırlı bir kuzu gitmiş buradan, gidiyor. Sabahtan beri de izleyin ben yani.
Evet, evet.
Aslında Burhaniye'nin Geriş mahallesine yetmez di bu sabah kuzu. Ama hala duruyor, hala duruyor.
Herkes hala duruyor.
Demek ki bir şeylerden vazgeçme var yani.
Evet.
Kurbandan murbandan vazgeçmiş adam.
Evet, evet, evet.
Bana göre öyle yani.
Evet. Oldu.
Bu işler maalesef böyle abi. Bir şey değil abi.
Teşekkürler, sağ ol. Bu hayvanlar senin mi amca?
Benim bunlar ikisi.
İkisi mi senin?
Evet.
Maşallah maşallah. Kaça para diyorsun bunlar amca?
yüz elli dedik, buna yüz kırk yaptık.
yüz elli diyordun, yüz kırk yaptım buna.
yüz kırk yaptık.
Buna garaya, alacaya
Buna, buna yüz yirmi beş dedik, yüz on beş yaptık.
yüz on beş diyorum buna.
Ya.
İndirdim fiyatları.
Abi yok, alan yok.
Alan yok.
Yok.
Soran var mı peki soran?
Soran geçiyor.
Soran gidiyor, soran gidiyor.
Soran gidiyor. Yok abi.
Elini tutan yok.
Yok.
Yapma ya.
Elini tutan yok abi.
Ay gidiyor ya.
Yok. Ben otuz senedir buradayım.
otuz senedir burada duruyorsun sen.
otuz senedir ben bu pazara hayvan çıkarıyorum.
Evet.
Böyle bir şey hiç görmedim.
Yapma ya.
Yok abi. Böyle bir şey görmedim ben. Ben pazartesi gün buradaydım. Ee, dün biz sabah geldik, dün sabah. Cuma. Bugün cumartesi, iki gün oluyor, gece de buradaydık. Yok abi, elimizi tutan yok.
İki hayvan mı getirdin pazara?
İki hayvan.
İki hayvan getirdin, iki hayvan olduğu gibi duruyor.
Olduğu gibi duruyor.
Anladım.
Böyle davrana götürdük daha evvel.
Anladım.
Bekleyiz, yok abi. Elimizi tutan yok.
Evet.
Soran gidiyor. Soran gidiyor.
Evet.
Yok abi.